Kul hakkı ve cennete girmek. Hazreti Enes anlatıyor radıyallahu anh. Resulullah'la beraber oturuyorduk. Bir ara azı dişleri görülecek şekilde gülümsedi. Sebebini sorduğumuzda şöyle buyurdular. Ümmetimden iki kişi Allah'ın huzuruna gelirler. Birisi, Ya Rabbi benim bunda hakkım var, hakkımı bundan al bana ver der. Allahu Teala ötekine hakkını ver buyurur. Adam, Ya Rabbi bende sevap namına bir şey kalmadı ki der. Cenab-ı Hak, baksana bu adamın sevabı kalmadı, ne dersin buyurunca adamcağız, o halde benim günahlarımdan alsın der. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam bunu anlatırken birden durdu, gözleri yaşardı ve o gün büyük bir gündür, İnsan günahının alınmasını ister dedi. Bunun üzerine Allah-u Teala hak sahibine başını kaldır ve cennete bak buyurur. Adamcağız, Ya Rabbi inciyle işlenmiş gümüşten ve altından köşkler görüyorum. Bu köşkler hangi peygamberin, hangi sıddıkın, hangi şehitler içindir? Allah-u Teala bunlar bana ücretini verenler içindir buyurur. Adamcağız, bunların hakkını kim ödeyebilir ya Rabbi deyince Allahu Teala sen istersen bunlara sahip olabilirsin buyurur. Nasıl olur ya Rabbi deyince Cenab-ı Hak hakkını bu adama bağışlamakla buyurur. Adam o halde ben bunu affettim der. Allahu Zülcelal Hazretleri de al arkadaşını beraberce cennete girin buyurur. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan korkun, Allah'tan korkun ve siz de kendi aranızı düzeltin. Bakın bizzat Hazreti Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bizzat Rabbimiz müminlerin arasını buluyor.
Siz de kendi aranızı düzeltin. Bakın bizzat Allahu Teala müminlerin arasını buluyor buyurmuşlardır.